Bakışın anlattı her şeyden önce. Çekip gideceğin içime doğdu. Avuçlarındaki teri görünce veda edeceğin içime doğdu. Sesin bir başkaydı, sözün bir başka. Ayrılığın tonu düşmüştü aşka. Kal demeye gücüm olsaydı keşke. Veda edeceğin içime doğdu. Mehtabı seyrettin bütün bir gece. Ne bir söz söyledin, ne de bir hece. Bir kere yüzüme baktın sadece. Veda edeceğin içime doğdu. Üşümen sanmıştım haline neden. Böyle mi titrermiş bırakıp giden? Yüreğime ateş düştü aniden. Veda edeceğin içime doğdu. Baksaydın söylerdi her şeyi aynan. Ağlarken oturmuş gözlerine kan. Saçını, saçını dağınık görünce o an, veda edeceğin içime doğdu.
Ah beni anlasan, içimi bilsen. Gitmezdin kalırdın bir görebilsen. Çayını, çayını hiç yarım bırakmazdın sen. Veda edeceğin içime doğdu. Ömrümde gördüğüm en kötü rüya. Sevgimden sıkılmış, bıkmışsın güya. İlk defa ismimle hitap ettin ya. Veda edeceğin içime doğdu. Çekip gideceğin içime doğdu.